Avukatı ona deyince bak kendini toparlamazsan bir daha çocuğunu göremezsin. Orada pazarlık evresine geçti. Hani ben kendim için ne yaparsam düzelir. Tamam mı? Sonra neydi? Death, Death Watch e, ona hani dedi ya onu oradan uzaklaştırın gelmesin. Bir de onu duydu ya. Onu duyunca depresyona girdi bu sefer. Çünkü son kaleydi. Yani onu kabullenen yer olarak biliyordu orayı. Okul kabul etmemiş, iş yerleri kabul etmemiş. Öğrencisi bile ondan kaçıyor. Dikkat edersen o Volkswagen'le gelen kız var ya.
Hmm. Evet evet.
Tırın kaçtı öyle. Orada da şey dedim, depresyona girdi. Konstant hastalanınca biraz kendi toparladı artık. Onun bana ihtiyacı var. Ben ona yük olmayayım. Gidip içip içip gelip onu rahatsız etmeyeyim. Çünkü ona dedi ya böyle hastaların düzenli bir hayata, sakin bir hayata ihtiyacı var. Orada kabullenmeye geçti. Kabullenmeye geçtiği zaman bu sefer o inkar etti. Ama Konstant çok güçlü bir kadın. Yani inkar ettiği şey aslında ölüm değil. Ölümü kendine yakıştırmıyordu. Yani diyor ya ben ölecek, ölen bir insanın işini yapmıyorum. Yani dünya için yapmam gereken çok şey var demek istiyor. Hayat kurtarmalıyım, bunun için mücadele etmeliyim ve hayatı seviyor da. Dikkat edersen e, seviştiklerinde şey diyor.